BÜYÜTECİN Sırrı. Derin, onuncu doğum gününden sonra hayatının biraz tekdüzeleştiğini düşünüyordu. Güneşli bir öğleden sonrasıydı ama pencereden dışarı bakarken bile içini bir sıkıntı kaplıyordu. Keşke büyüleyici, dikkate değer bir şey olsa, diye fısıldadı. Etrafındaki her şey, duvardaki resimler, masadaki kitaplar, sanki kendisi gibi sessiz bir yorgunluk içindeydi. Sıkıntıyla balkona çıktı. Zemindeki çatlaklara, saksıların kenarındaki kurumuş toprağa baktı. Tam o sırada, yerdeki bir taşın yanında çok küçük, neredeyse görünmez bir pırıltı gözüne çarptı. Derin tam pırıltıya bakacakken, yan taraftaki dairenin önünde oturan Orhan Bey ona el salladı. Orhan Bey her zaman gülümserdi ama bakışlarında hep bilgece bir sessizlik vardı. Derin iç çekerek Orhan Bey'in yanına yürüdü. Orhan Bey dedi, her şey çok normal. Büyük maceralar sadece kitaplarda mı var? Orhan Bey kıkırdadı. Ah sevgili Derin, maceralar her yerdeler, sadece doğru araçlara ihtiyacım var. Cebinden eski, pirinç çerçeveli bir büyüteç çıkardı. Bunu al. Ve bugün daha önce gördüğün şeyi bir de bununla dene. Derin geri dönüp pırıltının olduğu noktaya dikkatlice yaklaştı. Büyüteci pırıltının üzerine tuttu. Nefesini tuttu. Pırıltı bir toz tanesi değildi. Orada, kum tanelerinin ve beton çatlağının arasında tam teşekküllü, hareketli bir şehir vardı. Minik insanlar, minik araçlar, şaşırtıcı detaylarla inşa edilmiş minicik bir dünya. Derin hızla Orhan Bey'e döndü. Gördünüz mü? O bir şehir. Bembeyaz evleri ve hareketli bir treni var. Orhan Bey gülümsemeye devam etti. Benim için o hala parlak bir toz tanesi, Derin. Gördüğün şey sadece senin gözlerin için var. O günden sonra Derin'in hayatı asla tekdüze olmadı. Artık her zaman yanında büyüteci vardı ve biliyordu ki, en büyük maceralar bile sadece doğru bir bakış açısıyla ortaya çıkmayı bekleyen en küçük detaylarda saklıydı.